Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ferit ve Ayşe ilerleyen bölümlerimizde artık tamamen aşklarını yaşayacaklar. İkilimiz ne kadar çok sıkıntılar içerisinde kalmış olsalar da Baha sorununu Ferit er ya da geç bu olaylara son verecektir. Baha Ayşe'yi çok sevdiği için intikam hırsıyla gözü dönen Baha, Ayşe'yi bu dönem çok zor durumda bırakacaktır. Ayşe'nin Ferit'e aşık olduğunu anlayan Baha Ayşe'yi kaçırmak için yeni planlar yapacak. Böylece Baha belası Ferit'le uğraşacaktır. Ferit Ayşe'yi Baha'dan uzak tutmak istemiş olsa da Ayşe Ferit'e bir şey olacak korkusuyla bir daha yaşamamak için Baha'yla kaçacaktır. Ayşe büyük bir yıkım yaşarken Baha'yı polislere teslim edebilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Hande ise oyunlarına Baha'yı hale katacaktır ve bu durumdan faydalanan Hande, Ferit'le yakınlaşabilmek için her yolu deneyen Hande yine başaramayacak ve Baha'yı Antakya'ya getirenin Hande olduğu gerçeği yakın bir zamanda ortaya çıkacak. Kalp Yarası analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.